Her gün Kur'an'a mutlaka eliniz değecek. Kur'an'a elimin değmediği, gözümün onu sürmediği gün benim için en kara gündür. En kötü günümdür diyor Hazreti Osman. Kara olan ne haber? Kara günlerden kaldır kafanı, ak günlere geç. Ak adam ol, pırıl pırıl adam ol, tamam mı? Onun için arkadaşlar her gün sıla-i rahim yapacaksınız. Gidemediniz, telefon açacaksınız. Geyik muhabbetlerine tövbe. Anneciğim nasılsın? Halacığım iyi misin? Teyzeciğim elinden öperim. Annem sayılırsın sen. Peygamberimiz öyle söylemiş. Malumun işte. Teyze anne makamındadır demiş. Dua et lütfen. Kumbara olacak evde. Çok sevdiğiniz, çalışmasını beğendiğiniz bir çalışma grubunun kumbarası olacak. Atacaksınız kumbaraya. Her gün sabah evden çıkarken bir sağlamlık alacaksınız. Hiçbir bela diyor Peygamberimiz o sadaka barikatını aşıp da seni yakamaz. Mutlaka günlük sadaka verin. Ara öğünleri gibi ara namazları kılın. Bol zikirler yapın, sıla-i rahim yapın. Günde bir kişiye Allah'tan bir cümle söyleyin. Prensip edinin. Bugün Allah'tan bir şey söyleyemedim. Peygamberden bir şey